Deniz, Mavi, nasılsınız?
Evet.
İyi misiniz? Ben size bir sürpriz aldım.
Yay!
Vermemi ister misiniz?
Evet.
Peki tahmin edin ne almış olabilirim size?
Beyaz tutu.
Kalem kutu. Evet, doğru bildin. Bu senin kalem kutun. Bu da senin kalem kutun.
Başta
Onları açın, sonra başka bir şey daha vereceğim size.
Tamam. Beyaz.
Ne çıktı içinden? Güzel mi? Beğendin mi?
Ben böyle yok.
Onun ucunu kalem tıraşla açacağız. O ne Mavi? O ne biliyor musun? Onda rengarenk kalemler var. Bak böyle açıyorsun. Bak. Bak. Sarı aç. Bir tane daha. Tut bunu da. Yeşil. Bunu da aç.
Ama anne bunu
Pembe. Bunu da aç.
Anne bunu
Turuncu. Bu da kahverengi. Bak. Sonra buraya tekrar tak onları.
Anne bunu değemiyor.
Bakayım kalemine. Bu kalemi kalem tıraşla açacağız ucunu. Bak. Tamam mı?
Geçti.
Başka ne var?
Evet at.
Aa, Mavi, başka ne almışım sana?
Anne ben de bunu.
Bakabilir miyim? Mavi, bu ne biliyor musun? Kalem, bu da silgisi. Bunu biliyor musunuz ne olduğunu?
Abı.
Uğur böceği bu. Bu uğur böceği. Bak gözleri de var.
Anne ben böyle.
Bak bakalım çantanda yok mu?
Anne öyle böyle. Anne böyle ya. Anne bunu böyle yok.
Tamam, kalem tıraş getireceğim şimdi. Bak senin de burada bir şeylerin daha var. Şimdi bunları tekrar aynı şekilde koy. Başka bir şey daha vereceğim size. Bak düşecek bu. Koy bunu tekrar. Ya dondurma kalem.
Başta böyle. Ve suyu.
Evet. Ne renkler var say bakalım.
Acaba
Başka ne rengi var? O ne renk?
Dudu.
Turuncu. Başka?
Bebek.
Evet, pembe. Başka?
Çiçek.
Yeşil. Başka?
Ve tututu.
Kahverengi.
Bunlardan babam.
O ne? Külla.
Evet. Şimdi adı diye.
Şimdi onları tek tek koyun. Size bir şey vereceğim.
Ve devam.
Evet, daha var.
Taktınız mı?
Benim daha var.
Tamam. Sen de tak.
Daha da tatlı. Anne daha da tatlı. Daha da tatlı.
Çünkü bu en sona takılacak. Bunu bırak. Diğerlerini tak, sonra onu tak. Onun şapkası var bak.
Bu.
Kalem tıraş getirsin abi size. Onları açalım. Şimdilik onları açmayalım. Çünkü ben size bir şey vereceğim. Onları boyayacaksınız.
Baba. Aa, anne bak ben bunu tuttu.
Ne çıktı içinden?
Bana da öbürü tuttu.
Onun gözlerini gördün mü gözlerini?
Evet bak.
Bak. Bırak bir dakika bak. Gözleri oynuyor. Gözleri oynuyor. Bak mavi. Bak. Gördün mü gözleri oynuyor. Bakın burada bir şey daha var.
Elsa.
Hayır, Barbie.
Abi.
Barbie boyama kitabı aldım bir de size. Ne yapacaksınız?
Tek baktı. Ne?
Sen de aç boya.
Aa!
Bak bir sürü burada Barbie. Bakın bunlar da Barbie yapıştırmaları, biliyor musunuz?
Baktım.
Bak bunlarla yapıştırıyoruz.
Barbie.
Seninki de burada.
Tamam. Şimdi ben böyle böyle baktım.
Bak.
Şimdi ben böyle böyle baktım.
Tamam. Şimdi tek tek bak. Bak burada bunları boyayacaksınız.
Anne! Barbie!
Bakayım.
Barbie!
Ha, ama öyle boyanmaz ki. Bak tek tek boyayacaksın şöyle. Mesela onu da küçük küçük böyle boyayacaksın. Taşırmayacaksın. Taşırma taşırma.
Anne, anne, anne.
İçlerini boya bak. Bu çizgilerin içlerini boya. Beyaz yerleri boya.
Beda.
Ne anneciğim?
Beda.
Başka yok. Bir de masal kitabı var.
Baktım.
Geceleri uyurken ben size masal okuyorum ya.
Baktım, baktım.
Bakın. Bir bu.
Benim de adı.
Bir daha. Bir de bu.
Anne ben bunu.
İki tane. Zaten bunları ben okuyacağım. Siz değil ki. Siz büyüyünce okuyacaksınız bu masal kitaplarını. Ben uyurken size okuyacağım.
Ben bunu istedim.
Tamam, sen bunu al o zaman. Bak sen de bunu alırsın, tamam mı?
Baktım.
Bakarsınız bir sürü resimleri de var içinde.
Annem. En tuttu bu patat.
Güzel mi?
Anne.
Evet.
Anne. Doğru ben. Taş.
Anne baba.
Ne annem o? Nereden çıktı?
Anne benim bir de ova vardı.
Bakayım hava. Çek bakayım elini.
Barbie'nin bir de ova vardı.
Aa, hav varmış evet.
Evet, Barbie'nin bir de ova vardı.
Mavi onları çıkartıyorsun ya şimdi bak yanlış çıkarttın. Bak burada kaldı. Bunları çıkartıp buraya yapıştır. Boş sayfaya yapıştır. Buraya yapıştır. Hı, yapıştır. Aferin. Sen şimdi boyamanı yap. Yapıştırma işini sonra yapalım, tamam mı? Bunu buradan çıkart. Burada kalsın bu. Zımbalı zaten. Aç sayfanı. Boya bakalım bir tane. Temin sen hangisini boyuyordun? Çek bakayım elini.
Anne baba.
Onunla mı boyayacaksın? Tamam, onu kalem tıraşla birazdan açacağız öyle. İlk önce dondurmalarınla boya. Al. İlk önce bunlarla boya anneciğim.
Bak ben oynayabilirim.
Onların ucunu açalım öyle boyarsın, tamam mı?
Baba bu a.
Tamam, bunu kalem tıraşla açacağım ben birazdan. Sen ilk önce boyamanı yap. Al bakalım. Güzelce boya görelim. Yiyeceksin.
Baba.
Turuncu istiyorsun. Kavunlu dondurma mı alalım sana? Tamam.
Anne, aman bunu oynayabilirim. Devam.
Kalem evet anneciğim. Şakacıktan o dondurma gibi davrandı. O dondurmaymış gibi yedi onu. Ama şakacıktan oyun yaptı.
Evet, tamam.
Ne yaptın Denizciğim?
Erkeğim baktım.
Tek renge boyadın. Başka renge boyamayacak mısın?
Barbie'yi boyuyorum şimdi.
Başka renge de boya. Hep sarıya boyadın.
Mama o tamam.
Mavi. Çok eğiliyorsun ama. Gözlerin ağrır öyle. Biraz uzaktan boya. Biraz daha uzaktan. Kaldır biraz daha kafanı anneciğim. Aferin. Evet böyle boya. Barbie'leriniz çok güzelmiş.
Evet.
Siz Barbie çok mu seviyorsunuz?
Tamam.
Oldu mu?
Oldu.
Başka renge mi geçeceksin?
Abi.
Evet, orasını da boyayalım.
Şimdi bunu boyuyorum.
Ama onu kalem tıraşla açmamız lazım. Şu anda boyayamazsın onunla. O kurşun kalem. Yazı yazmanız için. O boyama yapmıyor. Onu ben kalem tıraşla açacağım size. Sen şimdi dondurma kalemlerinle boya. Biraz da pembe kullansana Deniz. Sen pembeyi çok seviyordun.
Aman bebe bebe.
Evet, pembe.
Bebe.
Bak şimdi mavi pembe kullanacak.
Bu evet. Bu olmaz.
Boya bakalım, pembeyi de görelim.
Ben bunu istedim. Ben doğru istedim.
Turuncu mu istedin?
Evet.
Tamam, turuncuyla boya görelim.
Oldu.
Ama yıkayınca geçer anneciğim, bir şey olmaz. Boya boya güzelce.
Anne, anne, suya tak.
Efendim anneciğim. Tamam, aferin, sen kendin taktın işte. Takamadın mı? Bakabilir miyim? Kendin o şekilde koy oraya.
Bir. Şimdi bunu böyle battat. Mama gibi. Tamam.
Tamam, oldu.
Mama bir.
Kaldırıyor musun dondurmalı kalemlerini? Neden? Bitti mi?
Anne benim daha var. Şimdi
Mavi denizin daha varmış bak, boyayacak. Sen de biraz daha boyasaydın.
Barbie doğru battım.
Yüzünü mü boyayacaksın?
Evet. Düdü doğru oldu.
Turuncu oldu yüzü.
Evet.
Saçlarını ne renk yapacaksın?
Buna da doğru battım.
Saçları da turuncu olacak.
Evet.
Elbisesini ne renk yapalım?
Buna da bunu doldurdum bir de.
Kurşun kalemle mi boyayacaksın?
Hayır. Bir de Barbie bunu da burada boyadım.
Tamam, onları da pembeyle boya o zaman kıyafetinde.
O bana tamam.
Mavi baksana. Bak burada ne kadar güzel giyinmiş, gördün mü? Bak saçları pembe burada burada. Bak. Bak burada kakül kesmiş Barbie. Bak kelebek olmuş. Gördün mü?
Ben tatlıdan baktım. Ben tatlıdan baktım.
Saçlarını da mı boyuyorsun?
Evet.
Yine turuncuya mı boyuyorsun?
Evet. Çünkü iki de aynı.
Evet.
Bak elinde de var.
Mavi, bunları mı çıkartmaya çalışıyorsun? Bak şuradan çıkaracaksın. Bak. Şuradan böyle. Bak tut. Tamam. Nereye yapıştıracaktın? Şunun en arkasına yapıştır. Aç.
Hadi bu.
Yok, onu boyayacağız. Orası olmaz. Buraya yapıştır. Ters yapıştırdın. Artık dur bakalım çıkacak mı? Çıkartalım.
Evet, baba.
Niye ters yapıştırdın?
Ay.
Böyle düzelt, böyle yapıştır.
Ben tuttum.
Tamam. Boya mı olmuş orası? Gel bakalım neler varmış defterimizde. Bak burada Barbie elbisesini tutuyor.
Bak bak.
Burada elbisesini giymiş, dans ediyor. Burada köpeğiyle birlikte sahilde. Dur bakalım başka neler varmış. Bak burada arkadaşıyla birlikte gezmeye gidiyor. Mavi burada ne yapıyor? Balo elbisesi giymiş Barbie. Bak burada hem köpeği var hem de arkadaşıyla sarılıyor. Burada da atına bak, Barbie'nin atına bakın. Köpeğiyle atı. Evet, atı var. Ne yaptın Deniz, boyadın mı?
Evet, benim de adı var.
Daha var mı? Hep aynı renge boyadın ama.
Evet. Dudu.
Yine mi çıkartıyoruz? Aa, biraz yırtıldı ama. Olsun, tekrar al yapıştır. Neredeydi senin yapıştırdın? Burada değildi. Yapıştır.
Bebeğim.
Buraya mı yapıştırdın? Oradan çıkart, buraya koy. Hadi kızlar el sallayın bakalım bana.
Hayır. Bye bye.
Bay bay. Boyamaya sonra tekrar devam ederiz, tamam mı?
Bye bye.
Hoşçakalın.